Bir zamanlar hareketli bir şehrin renkli çarşısında pırıl pırıl gözleriyle etrafına neşe saçan Kerem adında küçük bir çocuk yaşarmış. Bir öğleden sonra annesiyle alışveriş yaparken yerdeki ışıl ışıl bir şeyi fark etti. Eğilip baktığında içi biraz parayla ve birkaç önemli belgeyle dolu el işlemesi küçük bir cüzdan olduğunu gördü. Kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Kimseye belli etmeden cebine koyabilirdi ama hemen aklına annesinin "Emanete hıyanet etme, dürüstlük en büyük hazinedir evladım" sözleri geldi. Kerem etrafına bakındı ve biraz ileride yüzünde endişeli bir ifadeyle yere bakan yaşlı bir teyze gördü. Teyzenin telaşını fark eden Kerem cesaretini toplayıp ona yaklaştı. "Teyzeciğim, bir şey mi kaybettiniz acaba?" diye sordu. Yaşlı teyze umutsuzca, "Ah evladım, az önce cüzdanımı düşürdüm sanırım, İçinde her şeyim vardı" diye yanıtladı. Kerem gülümseyerek cüzdanı uzattı. Teyze sevinçten Kerem'e sarıldı, ona dualar etti. Kerem'in ise içi bu dürüst davranışın getirdiği huzur ve mutlulukla dolup taşmıştı. O gün dünyanın en değerli hazinesini bulduğunu hissetti.